Yalanım yok.
Ne grisi kağıt, her şey toz pembe. İnsanların önlerinde bol kepçe aş. Martılar ağlamıyor çöplükte. Yol yakınken hepinize dönmekte kar. Kara kara çocukları görmekte var. Kravatı taşıyan bir gömlek bir can. Ayağız bir
Bu küçük spor araba buralarda sokakların tozunu attırıyor. Ama bu gördüğün canavar daha önce hiç stop lambası görmedi.
Atlarımız aldan, kırdan yağızdan. Akıncılar kopmuş gelmiş Oğuz'dan. Küçüklü
Biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Aynı yoldan yürümedik, aynı yollardan geçmedik.
Yani mekanın sahibi biziz.